Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar. Doları tutamayacaklar. Ok yaydan çıktı artık gibi biliyorsunuz başlıklar üzerine çalışıyorum ama çok iğreti duruyor bende biliyorum. <laughs> Geçen gün zaten videonun altına bayağı bir yorum gelmiş. Diyoruz yani böyle başlığı ne atalım diye böyle hani bu YouTuber'lar gibi çok böyle dikkat çekici, acayip füzeli, müzeli, roketli. Tabii bize olmuyor, yakışık almıyor ama tabii işin şakası bir kenara, dolarda bizim hani sarı ışık, kırmızı ışık dediğimiz noktalar iki günden beri yukarı doğru geçilmeye başladı. Birazcık onun tatsızlığı, keyifsizliği var. Zaten yaklaşık 2-3 haftadan beri özellikle uyarıyorduk. 13.66.50 sarı ışık diyorduk. 13.72.50 üstü yavaş yavaş yeşile kayar. 13.95 üstü artık otobana mı çıkarız, nereye çıkarız artık bilemiyorum. Gerçekten dolar tarafında mesela dünyada baktığınız zaman dolar değer kaybederken çoğu para birimine karşı mesela veya yataydayken Türkiye'de içeride ciddi anlamda bir yukarı doğru yıpratma hareketi başladı. Bu nereye geldik? 13.95'lere. Şimdi bu 13.95'in üzerine gitmeye başlarsak iş sıkıntıya girer. Niye? Şimdi hep dedik yani hükümet bir şekilde bu kur korumalı mevduatta bir zaman kazanmıştı. Ama o zaman çok fazla sürmedi. Çünkü niye? O zaman sürecinde çok böyle makroekonomik, çok böyle gerçekten yaraya dokunacak, yarayı iyileştirecek adımlar ne yazık ki atılmadı. İşte sadece hani niyetlerle, kısmetlerle, çipil çipil gözlerle, <laughs> gülen gözlerle ekonominin yürüyeceği zannediliyor. Tabii pek o iş öyle olmuyor. Kur korumalı mevduatta şimdi şöyle düşünün. Merkez Bankası'nın da eli zor. Niye? Şimdi bu dolar kuru 13.95'in üzerine gider teknik olarak bunun üzerine de alım gelirse bu kur korumalı mevduattaki insanların kur farkı hazine tarafından ödenecek. Dolayısıyla bir şekilde hazine kendini korumak zorunda olduğu için belki yavaş yavaş hazine devlet almaya, Merkez Bankası dolar almaya başlayacak. Dolayısıyla 13.95'in üzerinde hakikaten iş çok değişecek. Oraya geldik, dayandık. Çok hoş değil. Şimdi grafik olarak biraz bakacağım ne demek istediğimize. <laughs> Bu arada geçen seferki videoda hakikaten çok acayip başlıklar vardı ama çok yaratıcı göremedim yani. Bir tırcı kardeşimizin vardı bir tane. Tırcı ekonomistin dolar tahmini diye, o güzeldi. Onun haricinde genelde böyle roketli, füzeli falan çok bir şey beğenmedim. Bu videonun altına ama diğer video için yorum atabilirsiniz. Hala devam ediyor. Arkadaşlar bu arada gene söylüyorum. Beni Güzin ablayla karıştıranlar var. Hakikaten. Şimdi biz bir şey yaptık ama galiba başımıza iş açtık. Ne yaptık? Şimdi dedik ki insanlara, arkadaşlar dedik, Eğitimle ilgili, insanların kendini geliştirmesiyle ilgili herkesle konuşuyorum. Yani info@b4thenews.com, işte 543 385 98 99 WhatsApp hattı. Hani buraya bırakılan tüm mesajlara dönmeye çalışıyorum. <laughs> Öyle mesajlar geliyor ki diyorum da ya böyle yok dolar ne olur, altın ne olur, abi 3 ay sonra işte araba alacağım, şu paramın şuraya mı? Arkadaşlar böyle bir durum yok. Yani Allah aşkına hani ben bir Güzin abla değilim. Ben zaten isteseniz de bu yorumları vermem. Hani <laughs> özelden millet yazıyor abi işte falan söylersin değil mi falan. Yok. Yani tam tersine sinirleniyorum. Ama mesela parasını yönetmeyi öğrenmek isteyenler, bunu profesyonel anlamda yapmaya çalışanlar, Viob'u öğrenmek isteyen insanlar, kendini izah eden 3-4 paragraf yazan insanlara arkadaşlar hemen dönüyorum. Buna emin olun. En fazla 2 gün sürüyor. Çünkü gerçekten kendini geliştirmek, bir şeyler öğrenmek isteyen insanlar için açılmış bir kanal orası. Hani dediğim gibi ve ben gerçekten kendini geliştirmek, kendi sistemini kurmak isteyen insanlarla ne yazık ki konuşuyorum. Hani altın ne olur abi, 2 ay sonra abi arabamı satacağım falan filan. <laughs> Beni o muhabbetlere lütfen sokmayın. Mesajda öyle lütfen atmayın. Tekrardan hatırlatayım. Şimdi gelince grafiğe. Şimdi dedik ki dünyada dolar gayet sakin baktığınız zaman DXY tarafında. USD ZAR tarafında keza öyle, yaklaşık 10 günden beri gene çok fazla bir hareketlilik yok. Ama içeride bir yukarı doğru bir yıpratma başladı. Bakın uzun zamandır şu 66.50'yi geçemiyorduk. 66.50 geçilince sarı ışık yanar demiştik. Sarı ışık yandı. Şimdi yeşil ışık bölgesine doğru geliyoruz 94.50'ye. Bugün gene buraya doğru bir geldik. Burada kaldık. Şimdi artık geri çekilmelerde dedik ki 66.50 artık bakalım destek olacak mı? Yani bu bandı kırdık. Artık dönüşlerde destek olacak mı? Bugün geri çekilmelerde bir ara bir 13.70'leri gördük. Sonra tekrardan 13.88'lere çıktık. Şimdi videoyu çekerken 80'lere doğru bir gevşeme var. Ama günlük grafiklerde ortalamalarla beraber grafiğin yavaş yavaş yukarı direnci yıpratmaya doğru geldiğini görüyoruz. Haftalık yaptığımız zaman bunu daha iyi göreceğiz. Bakın şu yatay band 13.95 13.18 bandı Türkiye ekonomisinin arkadaşlar karnesi olacak bir band. Eğer 13.95'in üzerine gitmeye başlarsak ne yazık ki işler değişik noktalara gidebilir. O yüzden özellikle bu 13.95 üzerinde hem hükümetin çok dikkat etmesi lazım. Bu kur korumalı mevduatta TL'de kalan insanlar için bir kere çok iyi bir enstrüman, TL'de kalanlar için. Ama dolarda olan insanlar mesela dolarını bozup buraya geçmediler. Burada aslında istenen şey şuydu. İnsanların dolarını bozup Buraya gelmeleriydi ama kimse dolarını bozmadı. Şirketler de bozmadı. Dolayısıyla bu 13.95 üzerinde olabilecek bir harekette dediğim gibi hazinenin üzerine çok büyük, hazineyle <laughs> beraber bizim üstümüze çok büyük bir yük binecektir. O yüzden çok dikkat etmek lazım. Artık dediğim gibi 13.66.50 aşağıda önemli bir destek oldu. Burası artık aşağı kırılmadığı sürece sanki yeni bant 13.66.50, 13.95 bandı ve 13.95'in üzerinde kapanışlar almaya başladığımız anda oradaki momentumu çok dikkatle izlemek lazım. O yüzden dediğim gibi biraz dolar tarafında temkinli olmaya başlayalım. Zaten 2-3 haftada önce de söyledim. Hani yüksekten dolar alan insanlar işte çok üzülüyorlar 15-16'dan. Dedik hani üzülecek bir şey yok. Yani dolar sonuç itibariyle illa gördüğü yere tekrar geliyor ama tabii burada bir zaman süreci var. Hani bir senede mi gelir, 6 ayda mı, 2 yılda mı? Ama sanki bu şekilde bu zamanı böyle geçirirsek haybeye ne yazık ki 16'lı seviyelerin görülmesi çok uzun bir zamanda almayacak gibi gözüküyor. Hatta işte bir üst taraftaki o 18 rekor seviyesi inşallah tekrar test edilmez diyeyim ama şu andaki görüntü biraz böyle çok doğru bir şekilde bu zamanı geçirmiyoruz, öyle söyleyeyim. Ve göreceğiz. 13.95'in üzerinde dediğim gibi çok dikkatli olmakta arkadaşlar fayda var. Herkese hayırlı akşamlar. İnşallah daha <laughs> keyifli, daha güzel videolarla geliriz. Yani böyle Türkiye ekonomisi şahlanıyor, gidiyoruz arkadaşlar, kopuyoruz, borsa coşuyor, enflasyon düşecek falan böyle diyeceğimiz günler gelir mi? İnşallah diyelim. <laughs> Kolay gelsin herkese.